Bence de olabilir. Şimdi Dragos Çayı Anlaşması dedik. Amcanın aldığı bir bölge vardı şurada. Neresi oluyor?
Antakya.
Şurası Antakya.
Hayır.
Mikrofonu
Aşağıda unutmuşum bir tane, mikrofonsuz açtım.
Getireyim mi?
Ben de sonra
Neyse tam mikrofonsuz açtım. Hepinizi duydum bu şekilde. Fark etmez.
Oh my god.
Çukurova dedik. Sonrasında aldığı yer neresi dediniz?
Antakya.
Nerede öldü?
Halep. Yakınlarında.
Oğlunu getir. Kaç?
Bir.
Ne yapıyor oğlum döneminde?
No bir.
Savaş.
Hangisi?
Bir.
Başka bir şeye gerek var mı?
Çaka Beyliği yazmışım ama anlamadım onu.
Çapa mı?
Şaka. Şaka Bey.
Oraları da anlatma.
Çaka Bey'i öldüren damadı buydu değil mi? Çok güzel. Kılıçtan sonra kim var?
Mesut.
Kaç?
Bir.
Söyle.
Danışman kontrolü yazmış.
Danışment kontrolü yazmışız. Açıkla. Sınıfça.
Danışment'i kontrol altına aldı.
Danışment'i kontrolü altına mı aldı?
Bir de kervansaray.
Kesinlikle tam tersi olması lazım.
Alamadı.
Danışman kontrolü kaybetti.
Olumsuz bir şey olunmuyor burada. Alamadı değil. Danışment onu kontrol altına aldı. Onun olumsuzu bu. Türkçe sorularından niye bu kadar çıktığını anlıyorum. Evet.
Kervansaray'a.
Bir de kervansaray.
Hayır, ne demek bu? Olayı hatırlatın bana.
Demek ki
Duymadım ama seni.
Gaslighting yapmış.
Başka bir şey dedim.
Evet. Danışment kontrolünden kastınız neydi? Ne olmuştu? Danışment Bey'inden bahsettik. Kabul. Danışmentlerle alakalı bir şey var Mesut ama o neydi?
Hocam bu gidiyor Danışment'e. Danışment'e gidiyor. Diyor ki ben diyor burayı istiyorum diyor. O da diyor ki yok diyor vermeyeceğim. Sonra diyor ki sen benim ülkemi isteyemezsin, ben gelip senin ülkeni alacağım diyor.
Hı.
Sonra o da diyor <laughs> bak ya. Sonra bu kadar hocam. O da diyor ki
Yuvarlak içine, kırmızı yuvarlak içine alacağım. Bunu söyleyen buydu diye. Şimdi hatırlarsanız birinci Kılıç Arslan öldükten sonra üç oğlu birbirine giriyordu. Değil mi? Üç oğlu birbirine girdikten sonra Mesut bunların arasından çıkabilmek için, yani başarabilmek için danışmentlerden yardım isteyecekti. O yüzden de danışmentin kızıyla evlenecekti. Sonrasında da kazandıktan sonra hep böyle kaynatasının gölgesi altında kalacaktı. Sanki Anadolu Selçuklu'yu danışmentler yönetiyor gibi olacaktı. Ne zamana kadar? Danışmentli Bey'i ölene kadar. Sonra onun üç oğlu birbirine girince Mesut bu sefer kaynatasının ona yaptığının tam tersini yapacaktı. Danışment'i parça parça ele geçirecekti. Kervansaray'ı anlat bana hemen. O ne demek?
Şey, sefer.
Dinlenme tesisi.
Genellikle ticaret üst düzey insanların sefer sırasında kaldırdığı
Han değil. Dinlenme tesisi değil mi?
Evet hocam.
Buradaki boyayı siliyorum. Bunların hepsi doğru zaten, tamam, onlarla ilgili bir sorun yok da ben niye buraya kervansaray yazdım arkadaşlar? Mesud'un kervansarayla alakası ne?
Kervansaray yapmışlar belki de.
Sefer değil çocuklar.
Belki de
Tüccar kervanlarından bahsettik. Askeri seferlerle alakası yok kervansarayla. Evet, ondan bahsediyorum, anlatın şimdi.
Ticarete başlamış.
Mesut dükkan açmış, esnaf olmuş diyebilir miyiz?
Evet.
Evet diyorlar lan. Kardeşim sultan değil mi bu adam?
Hobi olarak.
Anadolu'da 40 kilometrede bir kervansaraylar yaptırdığı için Anadolu'da tüccarların geçişini kolaylaştırmış. Bu sayede Anadolu'yu bir transit merkezine çevirmiş. Aslında yani iki kıta arasındaki köprü haline getirmeye çalışmış. Amacı vergi değil aslında ülkenin ticarete doyması ve içeride malların çoğalması. Bununla beraber zaten herkesten aldığı vergiyle bunu zaten kapatacak ama ülkeden hiç geçen olmazsa, buraya hiç mal girmezse adamın kazanacağı hiçbir şey olmayacak. Çok uzun vadeli bir yatırım yaptığını söylemiştik değil mi? Evet. Sonra
Bu Mesut zekiymiş hocam.
kaç?
2.
Mesut amca biraz öyle ya. İlk 10 yılına bakarsanız sünepe herifin teki dersiniz. Kaynatasının altında sürekli yaşadığı için. Ama ondan sonra iç güveysiliği bitince ortalığın canını okuyacak. İkinci Kılıç Arslan'a ne diyeceksin? Miryokefalon. Başka?
11 tane de oğlu varmış.
Beline kuvvet amcamın ama maalesef 11 birazcık fazla olmuş değil mi? Mantıklarını anlatın bana ikisinin de.
Oğlunun mantığını ne diye nasıl anlatayım?
İkisinin de mantığını anlatın. Ben niye 11 oğul yazdım? Onun mantığını soruyorum sana.
Çok fazla
Nasıl olabilmiş demiyorum yani. 11 oğlun olmasının sonucu ne diye soruyorum.
Öyle bir şey yapmayın.
Hocam taht kavgası. Taht kavgası.
11 oğluna ülkeyi eşit şekilde bölüyordu kavga etmesinler diye. Daha adam ölmeden 11'de birbirini kesmeye başlayacaktı değil mi? Mantığımız buydu. Peki Miryokefalon neydi hatırlat bana. Kimle savaşıyor savaş? Nerede geçiyor? Nasıl oluyor?
Bizanslarla.
Nerede yapılıyor savaş? Yani memleket, konum.
Savaşta.
Memleket.
Bu yerlerin adı değil mi savaşa genelde?
Tamam.
O.
İşte İznik değil abi, İznik çok kuzeyde. Daha onun güneyinde olması lazım.
Konya.
İznik'in güneyinde, doğusunda değil.
İznik şey değil ya.
Osmanlı'ya kadar biz hiç Avrupa'ya geçtik mi?
İznik. Bursa'da mı?
Yok, daha da güneyde. Daha da güneyde.
Daha aşağı ineceğiz.
Aşağı Tekirdağ.
Konya. Konya mı?
İnanç.
Adamlar Konya'ya gidiyordu. Konya'ya başkente saldırmak istiyorlardı. Biz onları yolda yakaladık. Ve genelde Selçuk'taki savaşların geçtiği yer Denizli. Adamlar tam böyle aşağı inerken size göre gösteriyorum. Aşağı inerken Konya'ya dönecek ya. Tam dönüş yolunda yakalıyoruz gibi gözümüzde canlansın, tamam mı? Çok güzel. Bu savaşın lakabına ne diyorduk biz? Bu savaşın bir lakabı vardı.
Lakabı. Savaşın lakabı mı var?
Bizans'ın Alperi.
Mesela biz Malazgirt için ne diyorduk savaşın lakabı olarak? Yurt alan savaş diyorduk. Bunun için
Yurt tutan.
yurt tutan savaş diyoruz.
Niye?
Tutuyor.
Savunduk ve kazandık. Bir daha da saldıramadılar böyle büyük şekilde, o yüzden. İkinci Kılıç Arslan'dan sonra kim geliyor?
Gıyasettin.
Birinci Gıyasettin.
Nasıl isim ya?
Keyhüsrev.
Araplaşmaya bastı.
Keykubat'ı daha var.
Gıyasettin.
O Alaaddin.
Bundan sonraki isimlerde bilmeniz gereken şey birincisi Arapça, ikincisi Farsçadır. Türkçe isim yoktur. Tamam mı? Bak burada bak, Kılıç'ta var. Süleyman'a diyebilirsin ama o da Arapçadır, Mesut da Arapçadır. Bundan sonra Farsça etkisini görmeye başlayacağız. Bunun zamanında neyi varmış?
Antalya Samsun Fethi yazmışız sadece.
Abi şuna bir dokunsanız zaten.
Hocam dokundum.
Sonrasında
İzzettin.
Biraz daha dokunalım.
Var. İsim.
Dediğim gibi ilki Arapça, ikincisi Farsça.
Onda hiçbir şey yazmıyor.
Yazıyor.
Yazmıyor.
Yazıyor.
Yazmadım ben.
Sen yazmadın. Ben yazdım. Ne vardı burada?
Kimse yazmadı.
Ben yazdım.
Bir Arapça iki Latince.
Burada mı kaldık acaba? Zannetmiyorum.
Hayır.
Yok.
Yazmıyor. Bunda hiçbir şey yazmıyor.
Yazmadım.
Yazmadım.
Yazmadınız hocam.
De yazdım.
Bütün sınıflarda yazdım, siz de yazmadım. Sizi sevmiyorum. Öyle olsun. Bundan sonra kim var?
Öyle olsun, biz de sizi sevmeyiz.
Canın sağ olsun. Senin sevmediğini biliyorum zaten. Video kayıtlarım var.
Öyle bir şey demedim. Hocam sizi sevmesem derslerine gelirim.
Şu an biraz baskın yaptım gibi oldu zaten ben. Burada kim var? Ne var?
Alanya Fethi.
Neresi var?
Ne?
Sudan.
Sudak Seferi.
Alanya.
Bir de Yassı
Sudak Seferi yumuşak G ile.
Yassı Çemen Savaşı var.
Sudak Seferi'ni ve Yassı Çemen Savaşı'nı bekliyorum sizden. Seni seçtim Pikapi. Evet. Sudak Seferi neydi abla? Oğlum açılmıyor mu lan bu?
Açılmıyor. Açılmıyor hocam. Çok elledik de olmadı.
Islak mendili olan var mı?
Sınıftan bir şey beklerken oyalanıyorum, farkındasınız değil mi? Sudak Seferi.
Hocam dışarı çıkmadı biliyorsunuz.
Yok, ilk kez bu dershane tespih çekmeye başladım ben.
Hocam Allah Allah çekin.
Yalsava çekiyor gibi daha çok.
Sudak dediğimiz yer neredeydi?
Soda.
Irak'ta falan mı?
Sudak nerede?
Irak falan mı?
Yok, hayır. Bu bir deniz seferi arkadaşlar, hatırlarsanız. Neresi? Kırım. Bizimkiler Türk tarihinde ilk kez deniz aşırı bir sefer yapıyorlar donanmalarıyla. İlk kez donanmalarını o kadar güçlendirmişler. Bu yüzden sefer bizim için önemli. Hocam kazanıyorlar mı? Savaşı kazanıyorlar ama burada toprak almak falan yok. Geri çekilecekler. Yani burada kalmak için gitmiyorlar zaten. Sefer yapabilmeleri bizim için tarihsel bir olay. O yüzden Sudak Seferi'ni bileceğiz. Yassıçemen Savaşı'nı, kiminle savaştığımızı, o savaştan önce ne olduğunu anlatmanız lazım. Çünkü uzun bir meseleyi hatırlarsınız. Birkaç tane devletin içine girip bir ittifak sistemi falan filan bilmem neler saldırıyor. Bu harita hangi devletin haritası?
Moğol İmparatorluğu.
Moğol İmparatorluğu değil mi? Buradan devam edebilirsiniz.
Moğollarla mı savaşıyor?
Var mı öyle bir şey? Aman aman. Dinliyorsun diye zannediyorum ama sakın. Evet.
Moğollarla mı savaşıyorlar?
Hocam Moğollarla savaşı Bizans'la ittifak yaptığınız savaş değil mi?
Bizans yok abi.
Yok mu?
Bizans yok.
Hocam bunu da anlatmadınız sanki.
Hayatı yok.
Anlatmadım mı sana?
Bunu anlatmadınız. Anlatmadınız.
Sizin sınıfta nerede kaldım bilmiyorum arkadaşlar ama bu listeyi bitirdim diye hatırlıyorum.
Hocam çok geride kaldığımız için çok hızlı geçtik yani.
Defterim yanında değil mi? Biz en son şey oldu. Hocam kafanız çıkmıyor.
Ama bak yazdırdıysam anlatmışımdır.
Anlatmadınız hocam.
Mesela bundan sonra yazdırmışım.
Kafanız
Niye çıkmıyor?
Bunu açtım hocam.
Kafanız diyorsun.
Hocam bundan sonra ikinci Gıyasettin'i yazdınız.
Göbeğin diye. Tamam yazdıysam demek ki bu kısmı anlattım. O yüzden söylüyorum arkadaşlar.
Sadece yazdınız Yazdınız hocam sadece.
Hayır, önce full başlıkları yazdırdınız, sonra
Yazdık hocam sadece.
Hocam biz geride kaldığımız için bence çok
yazdık.
Tamam, tamam.
hızlı geçtik.
Yassıçemen Savaşı'nda olayımız şu arkadaşlar. Hemen ben anlatayım o zaman. Şurada bir Moğol İmparatorluğumuz var. Bak Moğollarla savaşmıyoruz. Ben girizgahını anlatıyorum size. Moğol devleti yeni yeni güçlenmiş. Başına kim var?
Cengiz Han.
Anasının babasının verdiği isim Temuçin, hükümdar olunca Cengiz. Amca devletini güçlendiriyor. O sırada başka bir devlette komşu sayılabilecek kadar yakın. Kim burası? Harizmşah Devleti. Harizmşahlar Türk ve Müslüman. Cengiz Türk akrabası, Müslüman değil. Hala Tengrici bunlar. Arada şöyle bir sorun var. Cengiz'in devletinden bir grup tüccar bu bölgeye geliyor ama şehrin valisi bunlar tüccar değil çaşıt diyor. Yani aslında bunlar casus diyor ve onların hepsini idam ediyor. Cengiz de ulan sen nasıl benim adamlarımı idam edersin deyip ülkeye savaş ilan ediyor. Harizmşah hükümdarı, hükümdarın ismi sizin için önemli değil. Diyor ki ya bu Allah'ın Moğolları, geri zekalı, fiu fiu ok atan Hunlara benzer şeyler. Bunlar şehir falan kuşatamaz, şehir alamazlar. O yüzden diyor bizim bunlarla dışarıda savaşmamıza gerek yok. Şehirlerde bekleyelim kardeşim diyor. Ve bütün halkını askerlerle beraber şehirlere kapatıyor.
Diyor ki onlar köy kasaba yağmalar giderler. Kaç yıl kalacaklar burada? Ama bilmediği şey şu. Cengiz buraya gelmeden önce Çin'e akınlar yapıyor. Yaptığı akınlarda mühendisler kaçırdı arkadaşlar. Özellikle kuşatma silahları üretebilen mühendisler ve aynı zamanda patlama konusunda uzman mühendisler kaçırdı. O yüzden bırak şehir surlarını aşabilmeyi, şehir surlarını bunlar patlatıyor kardeşim. Ve o yüzden de şehirleri işgal edebiliyorlardı. Şehir işgalleri olduğu için adam baktı ki ulan ülke elden gidiyor. Ne yapacak Harizmşah hükümdarı? İnşallah gemici mühendisleri yoktur deyip Hazar Denizi'ndeki bir adaya kaçacak. Adam bildiğin emekli hayatı yaşamaya başlayınca oğlu diyecek ki baba ne yapacağız bu işi? Oğlum yapacak bir şey yok, ülke elden gitti. Başka bir zaman tekrar deneriz diyor. Ama oğlu asla diyor. Oğlu birazcık manyak psikopat bir amca. Celaleddin Harizmşah. Celaleddin diyor ki hayır asla olmaz diyor. Ağızlarını burnlarını kıracağız baba diyor. Adadan gidiyor ülkeye çıkıyor ve ordu kuruyor. Bu ordularla birkaç kez Cengiz'in direkt kendisiyle savaşıyor. Bakın Cengiz'in kendisiyle savaşmak bile bir şanstır çünkü Cengiz'in ordusu ve devleti çok büyüktür. Cengiz genelde komutanlık yapmaz. Oğlu olur, torunu olur, hatta hiç önemsemediği kişiler sıradan bir komutanını gönderir. Bu direkt Cengiz'in kendisiyle savaşacak ve her savaşını ulan bir milim farkla mı kaybedersin? Harbiden öyle. Tam kazanıyorken kaybedecek. Tam kazanıyorken kaybedecek. O yüzden herkes diyecek ki ulan Celaleddin yaparsa yapar, başka kimse yapamaz diyecekler. Ya Celaleddin bir 10 asker daha olsaydı kazanacaktı her seferinde diyecekler. O yüzden herkes buna askerini verecek, ordusunu verecek ve bununla beraber kuzey topraklarını kaybetse de güney topraklarını, İran topraklarını elinde tutabilecek. Ve burada müttefiklere ihtiyacı olduğunu farkına varacak. Peki kimler bunun müttefiki olabilir? Batı'da iki devlet var. Şunu biliyorsunuz zaten, söyleyeyim.
Osmanlı.
Şu. Az sonra göstereceğim.
Selçuklu.
Anadolu Selçuklu Devleti var değil mi? Peki buradaki devlet kim? Mısır ve Suriye, Irak taraflarındakiler?
Persler.
Yok.
Persler.
Persler İran'da bir tane. İran'ı zaten biz ele geçirmişiz. Türkler değiliz. Şurada hangi devlet var? Yine Türk devleti, yine Müslüman devleti.
Memlük.
Memlükler. Memlük Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti, Harizmşah Devleti üçlü bir Türk ittifakına giriyorlar. Diyorlar ki yarın öbür gün Moğollar bu bölgeye gelirse, Harizmşahlar üzerinden saldırmaya başlarsa hep beraber saldıralım kardeşim diyecekler. Böyle bir ittifak olacak ama Celaleddin çok götü kalkmış bir adam.
Bir bakayım ya.
Bu götü kalkıklığından da dolayı bu ittifakın ağası benim, paşası benim, hepinizi ben kurtaracağım, ben süpermenim diye dolaşıyor. Ve Memlüklerin elindeki, Memlükleri şöyle çizeyim yanlış olmasın, bir şehre saldırıyor.
Şey Gibi oldu ya.
Bu şehri bana vereceksiniz kardeşim diyor ve şehri kuşatıyor manyak. Kendi müttefikine saldırıyor aslında. Ama bununla beraber tabii ki de hem Memlükler hem de Selçuklar ittifaktan çıkacak. Harizmşahlar tek başlarına kalacaklar. Hatta Anadolu Selçuklu Harizmşahlar savaş ilan edecek bu şehri kurtarmak için. Savaşımız Doğu Anadolu'da geçer. Adı Yassıçemen'dir. Savaşı kim kazanır? Alaaddin Keykubat ve Anadolu Selçuklu. Kardeşim, Selçuklu ta buraya kadar gelecek hali yok mu? Selçuklu şu kısımları alıyor. Peki hatta bu bile fazla. Şu kısımları alıyor. Peki geri kalan bu İran'daki Harizmşah topraklarını kim alıyor?
Cengiz.
Moğollar. Moğol devleti şu hale geliyor Harizmşahları yedikten sonra. Ve az sonra Köse Dağı Savaşı'nı biz Moğollarla yapacağız, tamam mı? Ama Alaaddin zamanında değil, kimin zamanında?
İkinci Gıyasettin Keyhüsrev.
İkinci.
Allah'ın cezası. Geri zekalı, aptal bir adam. Belki günahına giriyorum. Çok akıllı bir adamdı, gücü yetmedi hiçbir şey ama beni zerre ilgilenmez, ben tarihçiyim, istediğimi derim. Gıyasettin Keyhüsrev. Hocam niye böyle diyorsun bu adama diyeceksiniz. Bu adamda iki şey vardı değil mi? Neydi onlar?
Anlamadım.
Babai ayaklanması.
Babai isyanı, ayaklanması. İkincisi Köse Dağı Savaşı.
Sesi kadar kalacak mı yani?
Evet, sorun bu da. Adama salak dememin nedeni de o. Şimdi iki olay var. Bir Babai ayaklanması önce o çıkıyor. Ondan sonra Köse Dağı Savaşı başlıyor. Arkadaşlar biz Anadolu Selçuklu tarihinde de görüyoruz, Osmanlı tarihinde de görüyoruz. Birisinin ülkesine saldıracaksanız önden bir yelme birliği gönderirsiniz. Bu akıncılar da olabilir, sizin kendi askerleriniz de olabilir.
Olmaz.
Veyahut o adamın ülkesinde isyan çıkarabilirsiniz. Daha küçük bir devletin saldırmasına ön ayak olabilirsiniz. Yani aslında onun gücünü birazcık kırmak istersiniz. Babai ayaklanmasında da aynı şeyi görüyoruz. Büyük ihtimalle Moğollar. Değil mi Simay? Büyük ihtimalle Moğollar küçük bir gruba birazcık para verdiler. Gidin kardeşim istediğinizi alın dediler. Burada da bir cemaat, bir tarikat görüyoruz. Babailer. Kardeşim kim bunlar? Babai ne demek? Bildiğin baba kelimesinden geliyor. Bunlar tarikat liderlerine baba diyenler. Şeyh, şıh gibi ünvanlar Arapçadan gelmedir. Baba gibi ünvanlar Türkçeden gelir arkadaşlar. Dede, baba falan denir. Hatta belki duymuşsunuz, Aleviyat tanıdığınız falan varsa dede derler liderlerine. Burada da baba dendiğini görüyoruz. Baba ile işte babalar anlamına geliyor. Peki kardeşim kim bunlar? Baba İlyas diye bir tarikat liderimiz var. Bu amca 2. Gıyasettin'le bazı sıkıntılar yaşıyor. Sıkıntı da şu. Bunun sadece dini bir ayaklanma olduğunu zannetmeyin. Aksine dini değil, milliyetçi bir ayaklanma. Çünkü devletin içerisinde Türklerin rolü çok azalmış. Bu boylardan filan Türk askerler alınıyor ama devlet yönetimine Türkler alınmıyor. Çünkü aslında basit mantık, bu boylardan gelen Türkler göçebe oldukları için adam gibi eğitim almıyorlar hayatları boyunca. Askeri pratik bir eğitimleri var ama teorik bir eğitimleri yok. O yüzden devlet yönetimleri pek bir işe yaramıyorlar. Ama Araplar, Farslar gibi kavimlerden daha fazla eğitimli kişi var. Bunları alıyorlar genelde. İşte vezirliğe, paşalığa, bilmem neye.
Bu yüzden de Türkler artık siz bizi devletten dışladınız diye isyan ediyorlar. Baba İlyas zamanında sadece siyasi olan şey İlyas öldükten sonra yerine gelen yeni babayla beraber patlatıyor ve Baba İshak oluyor bu iş. Baba İshak iyice isyanı başlatacak. Ve isyan nasıl başlıyor, neye kadar gidiyor diyeceksiniz. Hemen bir Anadolu'ya yaklaşalım.
Hocam bir tane padişah vardı. Hiçbir şey yapmıyordu. Savaş boyunca.
Osmanlı olmak
Adı neydi?
Neden açtım?
Ha?
İkinci Selim ama yani ikinci Selim zamanında bir şeyler var da o şehirden çıkmıyor.
Bu bir söz etmiyor hocam.
Sarı bir şey.
İşte kendisi gitmiyor. İstanbul'da kalıyor.
Dört vardı.
Bunlar Kastamonu mu Kütahya mı ne taraflarında başlayacaklar isyana.
Evet.
İsyan şuralarda başlıyor. Hemen gidiyorlar Sivas'ı ele geçiriyorlar.
Nasıl
Sivas'tan çıkıyorlar Kayseri'ye ele geçiriyorlar. Diye diye bunlar neredeyse bütün ülkeyi alacaklar çocuklar.
Bilmiyorum.
Şöyle bir şey düşün yani. Şuradan gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. En son şu bölgeye geldiklerinde savaş kaybedecekler. Peki hocam kaç kez savaştı bu Gıyasettin bunlarla? Arkadaşlar 12 kez savaşıyor, 11'ini kaybediyor bu adam. 11 kez yenilen bir padişah var karşımızda. Küçücük isyanı kocaman bir isyan haline getiriyor bu şekilde gerizekalı. Allah'tan 12.yi kazanıyor da Babai isyanı bastırılmış oluyor. Ama Moğollar diyor ki ulan azıcık bir güç kaybetsinler diye iki tane adama beyaz para verdik. Bunlar neredeyse yıkılıyordu kardeşim. Ben buna dokunduğum anda düşecekler diyor. Ve hemen ardından kısa bir süre sonra Moğollar saldıracaklar. Köse Dağı Savaşı gelecek. Peki kardeşim Köse Dağı Savaşı neden böyle geçiyor? Hadi bu isyan gücü yetmedi etmedi falan filan diyeceğim ama Gıyasettin'e salak dememin nedeni burada başlıyor işte. İkinci Gıyasettin ordunun başında buraya geliyor. Köse Dağı geliyor. Moğol ordusu da geliyor. Ama Moğol ordusunun başında ne Cengiz var, ne oğlu var, ne torunu var. Bir tane komutanı göndermiş, git al şuraya gel demiş. O kadar önemsemiyorlar bizi. Peki gelen komutan kim kardeşim? Baycu Noyan. Noyan, Moğollarda komutan anlamına geliyor. Böyle yüksek seviye, general gibi düşünebilirsiniz. Baycu gelmiş buraya. İki ordu karşılaşacak arkadaşlar. Yavaş yavaş Köse Dağı'da yaklaşıyorlar birbirlerine. Önce öncü kuvvetler savaşıyor. Yani varsayalım ordunun bir kilometre önünde giden süvariler var. İşte düşmanı arıyor falan filan. Onlar savaşıyor. Daha ordunun %1'i değil bak. %1'i bile değil. 50-100 tane adam savaşıyor gibi düşüneceksiniz. Ve bu savaşı Moğol kuvvetleri kazanıyor. Bu 50-100 kişilik çarpışmayı, kavgayı. Moğollar oradaki savaşı kazanınca, buradaki muharebeyi kazanınca daha savaşacak on binlerce asker var bakın. Daha %1'i bile savaşmadı. Gıyasettin diyor ki yenildik lan diyor, hadi gidelim.
Bye bye.
Ve vallahi billahi atını atlıyor gidiyor adam. O saatten sonra ya ey sınıfım kurban oldum. Hoca kaçmış, siz daha sınıfta duruyorsunuz. <laughs> Ben şimdi sınıfı terk edeyim. Herkes sınıftan çıkar aşağı iner bir selam verir değil mi? <laughs> Herkes evine kaçar.
Bir deneyelim mi hocam?
Askerler denemişler abla. Biz gördük. İkinci Gıyasettin kaçar kaçmaz. Abi bütün ordu dağılıyor. <laughs> Ama bütün ordu dağılıyor. Baycu Noyan savaş alanına geliyordu ya, daha gelmemişti zaten. Geliyor bir bakıyor 50-100 tane ceset var. Ordu nerede lan diyor. Abi kaçtılar diyor. Abi yok. Taze bitti. Baycu diyor ki kendileri bilir diyor. Ve aynı güzergahı takip etmek üzere harekete başlıyor. Önce gidiyor Sivas'ı alıyor, işgal ediyor, yakıyor, yağmalıyor. Zaten Anadolu'ya kim gelirse Sivas'ın içinden geçiyor önce bir. Sivas'ı güzel bir yağmalıyor. Ardından tam Kayseri'ye inmişken bizim vezirler yakalıyor Baycu Noyan'ı. Kurban olduğum canımız, ciğerimiz, komutanımız, işte Cengiz'e bizden selamlar söyle, yapmayın etmeyin, bizi öldürmeyin. Ne yapalım? Biz sizin haraç güzar devletiniz olalım. Yani aslında biz bundan sonra size bağlanalım, bağımsız bir devlet olmayalım ve size yıldan yıla, evet yıldan yıla vergimizi ödeyelim diyecekler.
Çok
Baycu da diyecek ki ulan uğraştığıma değmez, hadi neyse bunlar da haraç güzar olsun diyecek. Tamam lan diyecek ve adamlar bir anda bütün Anadolu Selçuklu Devleti'ni almış olacaklar. Neden? Bu salak.
Ortalığı karıştırmış.
Salak kaçtığı için. Ama orduların sayısına bakarsan neredeyse eşit bir sayı var.
Adam surrender vermiş.
Ha, Moğol İmparatorluğu Anadolu Selçuklu'yu yenebilir mi? Tabii ki yenebilir. Ama oradaki iki ordu zaten eşit durumda neredeyse. Bu salağın kaçtığından dolayı böyle bir anda yok oluyorsun. Belki işte 5 yıl 10 yıl daha yaşayacaktı. Belki ikinci saldırıyla karşılayacaktı falan filan. Zibilyon tane şeyi söyleyebiliriz. Ama amcamızın korkaklık diyelim. Korkaklığı yüzünden bir anda bizim tarihimiz böyle haraç güzar bir devlet haline dönüşüyor. Ve bundan sonra hangi dönem başlıyor dediğimde ne diyeceksiniz bana?
Osmanlı.
İkinci Melikler ve Osmanlı arkadaşlar. Artık Osmanlı'ya giriyoruz, bilginiz olsun.
Yaşasın.
Oğlum bana.
Hocam ne olur Diriliş Ertuğrul müziği açalım şu an.
Yaşasın.
Lütfen.
Hayır. Ama amca ile ilgili bir iki bilgi vereceğim.